Peki.
Götüremiyoruz. <laughs>
Evet sevgili Esra Balamir.
Ha.
Yaptığınız bir açıklama var. Albümden zaten konuşamadığımız için hiç değilse sorulardan gidelim. Sevdiğim adamlar beni hayal kırıklığına uğrattı dediniz mi? Ki dememişsinizdir büyük bir ihtimalle ama biz gene de bir soralım dediniz mi? Artık yakışıklı ve gençlerden uzak duracağım.
Vay vay vay.
Yok, böyle bir şey demiş olamam.
Vallahi.
<laughs> Asla.
Hala bir kalp çırpıntısı, çırpıntı, neyse çarpıntı.
Hayır, yani şey olarak demiş olamam, hani artık yakışıklı ve gençlerden uzak duracağım demiş olamam yani.
Ne dediniz peki böyle?
Ne yani, gençlerden uzak durup yaşlı adamları tercih ediyorum gibi bir şey mi bu?
Sevdiğim adamlar beni hayal...
Ama yakışıklılardan biraz ürküyorum, o bir gerçek.
Tabii tabii.
Vallahi.
Vallahi yakışıklılar kızların kıymetini bilmiyor. Çünkü alternatifleri fazla oluyor. Yakışıklı adamı rahat da bırakmıyorlar. Ya şimdi mendil versem ben anlatamam.
Sana var ya Rokfor gibi bir adam lazım. Rock, Rokfor.
Ne gibi?
<laughs> Yok, ee,
Rokfor, peynir.
Rokfor.
ben
Tabii söylemeyelim yani. Daha kapalı söyledik, daha güzel.
Küflü.
<laughs> Abi vurma çünkü bak sana bir şey söyleyeyim.
ya ben şöyle vurabilir miyim?
Parayı parayı
Kardeşim orada vurduğun yer zaten dağılmış vaziyette.
ya yani bak Rokfor niye söyledim biliyor musun?
Evet.
Rahat eder, rahat eder. Rahat eder. Değil mi?
Asla katılmıyorum.
Yani
Ben e, temiz, saf, hakikaten böyle içi dışı bir olan bir insan istiyorum.
e,
Öyle ne yapayım her şeyi bilen var var var.
var mı? Var mı öyle adam nerede? Ne? <laughs> Nerede? Var mı?
Bak genç nesil geliyor.
Var mı?